İyi seyirler. Evet bebeklerimi şuraya koyayım hemen şuradan. Şu yatak niye açık, şunu kapatayım. Hı. Şuradan meyveleri alayım. Bu ne ya? Heh, meyveleri alayım da bebeklerimi götüreceğim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yeni evimize gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Biz eve gelelim. Öyle tekrar görüşürüz. Lea! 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 Efendim anne. Gel eve gidiyoruz. Ama bu kadar çabuk mu gideceğiz? Üf ya, uf, ne güzel oynuyordum. Neyse bebeklerim burada kalsın bari. Ne, eve gidelim. Biz eve gelelim arkadaşlar, öyle tekrar görüşeceğiz. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Anne bu ne? Anne bu ne? Kızım sana almıştık ya. Aa çok güzel. Aa burada hırkalarınız var. Aa çok güzelmiş hırkalarımız. Bebek arabamız da var. Hadi içeri girelim. Tamam. Ke ken ke kedi. Ne? Kedi mi? Bana ver. Aa! Kedi. Bismillahirrahmanirrahim. Ne oluyor be? Kedi. Hop hop. Bismillah. Aa, gel köpek var burada. Kedi bize köpeği göster. Bekle, köpeği gösterme. Bu ne? Bu ne? Aa, çok güzel. Ayı. Ayı. Hı, aa, çantalara bak, çok güzel. Şuraya koyalım. Geri. Odaya girmek istemiyorum. Çok heyecanlıyım. Giriyoruz. Kö köpek. Aa köpek. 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 Kedi. O odamıza bak. Ne olmuş ki? Bu bu çok güzel. Bombamıza bak. Çantam da var. Aa süt. Emzik. Aa Hello Kitty. My Melody. Kuromi de var. Aa yumurta. Bunun adını bilmiyorum. Neyse şimdi odamızı dağıtmayalım bence. Bence de ama çok güzel değil mi? Evet. Aa benim elbisem burada. Senin kıyafetini kestiğim o. Yenisini aldık. Ya yine başlama.
Neyse tamam. Annemizle babamızın odasına bakalım. Kediler köpek uyusun. Aa defter. Bekle. Bu defter benim en istediğim defter bu. Yay. Hadi gidelim annemize babamıza bakalım. Aa, bir dakika, burada hep bizim şeylerimiz oluyor. Aha benim tacım burada. Anne baba. O. O. O ne? O ne? Aa, bilgisayar. Artık bilgisayarım var. Bunun için şaşırıyor musun? Ama bizim yatağımız çok güzel. Aa, evet çok güzel. Çok güzelmiş. Bakayım mutfağa. Süpürge var. Ev zaten tozlamış, azıcık süpüreyim. Neyse. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Devam etmesini istiyorsanız tabi videomuz bu şey part iki bu ama devamını istiyorsanız başka bir video. Bu videoya en az on like. Evet, çünkü hiç kimse like atmıyor. Hadi bekliyoruz like'larınızı. Like like like. Görüşürüz. Görüşürüz. Bilgisayarı çok sevdim. <laughs> Bye bye.